Efendim merhaba. NATO toplantısı yapıldı, bitti. Efendim İran, İsrail arasındaki işte savaş Putin'in müdahalesiyle bir ateşkes haline dönüştü. Efendim ateşkesi kim bozacak, kim edecek, bu barış sürecine gidecek mi, gitmeyecek mi? Şimdi o tartışılıyor. Gündemimizde tabii Türkiye'yi de ilgilendirdiği için gündemimizde var. Ama asıl ben bugünkü konuşmada Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili olarak otuz Haziran'daki bu şu davayla konuşacağım. Davayı konu etmek istiyorum bugünkü konuşmamda. Sebebine, sebebi şu. Efendim Cumhuriyet Halk Partisi burada artık herkes çok seviyor o tabiri. Mutlak butlan diye bir tabir var. Efendim karar verilecek mi partinin aleyhine ve kayyıma götürülecek mi, götürülmeyecek mi? Şimdi bu tartışılırken nedense Cumhuriyet Halk Partisi'ni ilgilendiren bu konu bir anda Türkiye'nin de konusu oldu. Çok anlaşılabilir çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin en önemli partisi de onun için. İktidarda dört gözle bekliyor. Buradan ne olacak, ne bitecek diye, nasıl bir sonuç çıkacak? Bir bakalım şimdi otuz Haziran onunla ilgili düşüncelerimi anlatacağım. Şimdi asıl konu ne oldu? Asıl konu şu oldu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi tartışılmaya başlandı. Burada hani çirkinlikler mi diyeyim yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel içindeki tarihsel tavrı mı diyeyim? Neden bunu söyledim? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde hiçbir şey gizli kalmıyor. Ha bu doğal mı? Ya aslında bütün partilerde de bunun böyle olması gerekir. Ama Türkiye'de bu bir tek Cumhuriyet Halk Partisi'nde oluyor. Neden? Çünkü parti içi demokrasi bir şekliyle işletiliyor. Ancak bazı konular var ki gerçekten o kapalı, madem ki fanusun içinde konuşuyorsunuz ya da ca- kapalı camların arkasında konuşuyorsunuz, orada muhafaza edilmeli. Ha ne zamana kadar? Tarafların her ikisi birden açıklama yaptıkları güne kadar. İşte en son ne konuşuldu? Kemal Kılıçdaroğlu'na üç kişi gitmiş. Vahap Seçer, Mansur Yavaş ve Engin Özkoç. Kimin isteğiyle ya da kimin talimatıyla? Özgür Özel'in talimatıyla gitmiş. Peki neyi konuşmuşlar? İşte bu durumu konuşmuşlar. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun ısrarlı olarak bir partinin tabanı, kamuoyunun da bir baskısı var. O baskı da şu: yahu kalk açıklama yap ve de ki bu kongrede hiçbir şey olmadı. Her şey normal gitti. otuz sekizinci kurultay, hep kongreye alışmış ama C H P'de kurultay denir buna. otuz sekizinci kurultayda tıpkı otuz beş gibi, otuz altı gibi, otuz yedi ya da gerideki otuz dört gibi burada bir problem olmadı. Peki efendim her şey nasıl başladı? Her şey aslında şöyle başladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki delegesi Bursa'da. Bunlar birbirleriyle Bir şekliyle kavga ettiler ve birbirlerini çirkin biçimde suçladılar. Hakaret davaları açıldı. Onun açılmasıyla birlikte de bu sefer şöyle bir hale geldi. Efendim bu kurultayda menfaat döndü. Yani kimisine işte cep telefonu verdiler, kimisine para verdiler. Kimisinin işte tanıdıklarına, akrabalarına işte iş vaadinde bulundular gibi bir sürü şeyler konuşuldu. E sonra bu ağır cezada açılan dava, iki tane dava var. Birisi ağır ceza davası, birisi sevgili arkadaşlar asliye hukukta ki dava. O nedenle asli hukuktaki dava ağır cezadaki davanın sonucunu bekleyecek. Burada iki tane iki konu var. Birisi rüşvet, bu ifade ediliyor. İkincisi de seçime hile karıştırmak. Şimdi rüşvet ancak kamu görevlisi olacaksınız. Yani taraflardan birisinin uzun sözün kısası kamu görevlisi olması gerekiyor. Şimdi rüşveti konuşabilmeniz için. Ama buradaki söylenen yine siyasi partiler yasası falan ortada. Efendim seçime hile karıştırmak. Peki bu nasıl olmuş? Biliyorsunuz ilk turda sonuçlanamadı. İkinci turda işte on sekiz farkla alındı. İşte söylenen husus bu. on sekiz delege ile ilgili olarak burada bir hile konuşuluyor ve deniyor ki eğer bu on sekiz delegenin onu Kemal Bey'e verseydi zaten Özgür Özel değil Kemal Bey seçilecekti. Ve bütün tartışma, bütün kavga şimdi bunun üzerine yürümekte. Peki ne oldu? Dendi ki Kemal Bey eğer aleyhte bir karar çıkarsa, ama şimdi düşüncemi söyleyeceğim. Hani bu hukukla ilgili tecrübelerimden kaynaklanan birikimimle <laughs> bağlı olarak söyleyeceğim, bu ne olur ne biter, nasıl olacak bu işler, aslında söylendiği gibi otuzunda hani olur mu olmaz mı, sonuçlanır mı sonuçlanmaz mı, o konunu söyle, o konudaki düşüncemi ifade edeceğim. Burada kamuoyunun önüne çıktı. Giden bu üç ziyaretçi. Bunlar içerisinde zaten, zaten en çok Engin Özkoç konuşmuş. İşte Vahap Seçer, Kemal Kılıçdaroğlu cenahından diye bilinir. Peki sonuçta ama Kemal Bey demiş ki bu aramızda kalsın. Aralarında kalmadı. Bunlar çıktılar. Medyaya bunu söylediler. Medyaya söyleyince Kemal Bey'in de çok canı sıkıldı ve öyle anlatılıyor zaten. Çok canı sıkılmış. Sonra iki tane gazeteciye konuştu. Birisi Sözcü, birisi Sözcü'den. Bugün gazetenin zaten manşetinde görürsünüz. Ötekisi de işte T G R T'nin Ankara temsilcisi. Tesadüfen ikisini aynı anda vermişler randevu. Ve şöyle de olmuş, Kemal Bey içeri girerken cep telefonlarınızı dışarıda bırakın demiş. Kayıt <laughs> aldırtmamış. Onların kendi notlarından öğreniyoruz. Şunu söylüyor, diyor ki peki niçin benim hani kayyım olarak atanmamdan bu kadar çok bunlar endişe ediyorlar ya da bunu bu kadar çok problem haline getirdiler? Ya bu partiyi ben on üç yıldır yönetmedim mi? Efendim bunu ifade etmiş. İyi güzel de Kemal Bey, on üç yıl bu partiyi yönettiniz ama çok ciddi problem var. iki bin yirmi üç seçimi sizin yüzünüzden kaybedildi. Her ne kadar yüzde kırk sekiz oy aldıysanız da bunu kimle konuşursanız konuşun aynı şeyleri söylüyor. Bakın o seçimden önce benim takipçilerim biliyor. Çok daha önceleri ben bir şey söylemiştim. iki bin yirmi üç seçiminde Tayyip Bey yok demiştim. Ama Kemal Bey'in sayesinde, tabii bir de Meral Hanım'ın da katkısı çok büyük buna. İkisinin sayesinde efendim Tayyip Bey seçimi aldı. Ama yine anımsayacaksınız bir Amerikalı profesörün Christopher'ın seçimden dört buçuk ay önce söylediğini, Selim Kotil'in seçilden bir, seçimden bir buçuk ay önce Amerikalılar için yapılan bir ticari kurumlar için diyelim, ticaret odası için olsun New York, bilmiyorum hangi, neresi için yapıldığını, Selim de tam onu bilmiyor. Efendim e, Tayyip Bey'in seçimi aldığı, alacağı ifade edilmişti. Ama bunu bozabilirdi halk. O ayrı bir husus. İstenen şey şu şimdi. Deniyor ki muhalef, muhalefetin genelini söylüyorum ama yalnızca C H P seçmenini değil. Genelde muhalefetin şu anda sevgili arkadaşlar çok büyük enerjisi var. Efendim umudu var. Deniyor ki işte Özgür Özel'le birlikte bu yükseldi. Bir parantez açayım. Yükseldi derken de Özgür Özel'in dün açıklaması vardı. Efendim yapılan kamuoyu araştırmasına göre Cumhuriyet Halk Partisi yüzde kırkın üzerinde, hani kararsızlarda dağıtılınca yüzde kırk bir değil ama yüzde kırkta kırk bir arası. Hangi şirket yapmış onu söylemedi. O ayrı bir şey, kendisi söyledi. Ama bu Ankara Araştırma Merkezi, ANKAR diye kısaltılmaz, kısaltılmışı var. O araştırma merkezinin yapmış olduğu bir anket sonucu kendileri açıkladılar. Halk T V'de de söyledi. Halk T V nokta com nokta T R'de de var. Sabah Sözcü'de de vardı. Bilmiyorum başka televizyonlarda da var mıydı? Şimdi oradaki yapılan araştırmanın sonucuna göre de söyleyeceğim. Hangi soruları sormuşlar ve bu sorulara ne cevap verilmiş. Orada da Özgür Özel'in, daha doğrusu söyleyeyim C H P'nin yüzde kırkı geçtiği bu araştırmada da ifade ediliyor. Ama orada başka bir soru daha var. İşte o soru Fatih Altaylı'ya da sorulup yorum yaptığı için şu anda tutuklanmasına sebep olan soru o neydi? Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı adayı olmalı mı? Hani bunu istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Şimdi o sonucu da söyleyeceğim. Dolayısıyla şimdi ne oluyor? <laughs> Yaşınay bir anda telaşlandı orada, merak etme Yaşınay, yorum yapmayacağım. Efendim ne oluyor? Şimdi işte bunlara dayanarak, bu araştırma sonuçlarına dayanarak bunu ifade ediyorlar. Yani anlamı şu, Siyasal iktidara karşı olanlar genel oyları topladığımız zaman yüzde altmış oluyor. Siyasal iktidar şu anda işte M H P, A K P iktidarı yüzde kırk oluyor genelini topladığınızda. Bu neye göre? Şu anda yapılan kamuoyu araştırmasına göre, yarın yapılırsa ne olur onu bilmem. Şimdi buradan da yola çıkarak geri döneyim. İşte bu sonuçlara bağlı olarak da Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben aleyhte bir karar çıkarsa, ki şunu söylüyor kardeşim diyor, ben mahkeme sonucunu bekleyeceğim. Mahkeme sonucu olumsuz olarak çıkarsa buraya kayyım mı atansın? Kendisi öyle söylüyor. Kayyım atanması yerine arkadaş bu görev ben yeniden talibim. Buraya kayyım atanmasın. Şimdi hiç kuşkusuz ki Cumhuriyet tarihi boyunca bir siyasi parti Ağır Ceza Mahkemesi'nde hiç yargılanmadı. Bu ilk defa oluyor. Bakın bu ilk defa oluyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, hukukun siyasete karışmasını doğru bulmam. Bir siyaset bilim hocası olarak söylüyorum. Türkiye buradan hiçbir yarar görmedi. Bak bunun daha öncesinde şu anda siyasal iktidarı işte yirmi üç yıldır, yirmi iki yıldır elinde tutan A K P'nin doğuşu da böyle oldu. Hatırlasanız da Refah Partisi, Fazilet Parti, Refah Parti, bak ne oldu? Hukuk müdahale etti ve sonuçta A K P doğdu. Hukuk müdahale etti. Oradan onun dışında iki parti daha doğdu biliyorsunuz. Ama en küçük görünen A K P seçimi aldı iki bin iki yılında. O günden bugüne kadar iktidarda. Yani hukuk siyasete askeri darbeler döneminde müdahale eder. Şimdi buradakine gelince, buradaki hukuk meselesine gelince tamam, Kemal Bey'in tavrı ortada. Söylediğim tavırı işi uzatmama gerek yok. Kemal Bey'in karşısındakilerin tavrı da ortada. Çok güzel. Ama şimdi hukuk konusuna gelince arkadaşlar, buradaki kurultayı Yüksek Seçim Kurulu onaylamış. Yani önce Çankaya İlçe Seçim Kurulu, sonra o İl Seçim Kurulu'na geliyor. Yüksek Seçim Kurulu sonuçta sevgili arkadaşlar bunu onaylamış. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu kararını Anayasa Mahkemesi bile bozamaz. Bakın Y S K'nın kararı mahkemeye götürülemez. Hatırlasanıza mühürsüz oyların kabulü meselesini. Ha, peki o zaman şimdi burada ne oluyor? Bakın burada ne oluyor sorusu. Şimdi otuz Haziran'a gelelim. Yine hukukla ilgili konuşuyorum. Benim düşünceme göre, dur hiç yanlış söyledim. Hukukçu inanıp güvendiğim kişilere de sordum. Onun doğrultusunda şimdi benim düşünceme göre onu da sizlerle paylaşıyorum. Onların görüşlerini de birleştirdikten sonra. Dediler ki mahkeme bu ayın otuzunda karar almayacak. Bunu erteleyecek ama çok da ertelemez. Hani yirmi gün otuz gün erteler. Ha, ondan sonraki süreçte Evet, burada iptal kararı da alabilir, efendim almaya da bilir. Ama Ankara'daki gazetecilerle konuştuğumuzda oradaki politik havaya göre böyle bir kararın alınacağı yönünde. Ama hukukçulara göre ise böyle bir kararın alınamayacağı yönünde ve söyledikleri şey şu. Burada diyelim ki aleyhte bir karar alındı, bu istinafa götürülür. Hatta daha sonra bu Yargıtay'a götürülür. Uzun sözün kısası burada hukuk süreci uzar. Bu hukukçuların görüşü ama politik görüş başka bir şey. İşte buradaki en büyük tehlike nerede? En büyük tehlike şu. Politikaya hukukun karışması. Sevgili arkadaşlar, siyasete hukukun karışması. İşte seçimler için söylüyorum bunu. Tabii kriminal suçlar işleyenler için söylemiyorum. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel'e diyor görevi devrederken de ben kendisini uyardım. Şimdi kendisini uyardımın açılması gerekir. Başka bir şey daha var. Dediler ki yahu bunu böyle tartışmanıza gerek yok. Bu kadar ortalığa saçmayın. Sonuçta partiyi meze etmeyin sokakta. Özgür Bey'le bir araya gelinip konuşulsun. O da dedi ki Özgür Özel'in benden randevu falan istemedi. Ayrıca dedi Özgür Özel'le benim konuşacak bir konum yok. Kestirip attı. Peki eğer bunu Özgür Özel dışında birisiyle kimle konuşacaksınız? Kaldı ki şunu söyleyeyim. Şimdi Özgür Özel evet işin en başında büyük hatalar yaptı. İletişim hataları yaptı. Çok büyük hatalar yaptı. İşte benle de aramızda bir tatsızlık, ikimizin arasında da bu nedenle tatsızlık da geçti. Seçime üç gün kala tatsızlık da geçti. Doğru. Daha sonra da iletişim hataları yaptı. Ama ondan sonraki süreçte hızla kendisini toparladı ve muhalefette, kamunun muhalefet kısmında, halkın muhalefet kısmında çok büyük bir umut doğdu. Özellikle gençlerde. iki bin yirmi üç seçiminden sonra gençler yıkılmıştı. Yıkılmıştı. Tekrar söylüyorum bakın. iki bin yirmi üç seçiminin kaybedilmesinin bir numaralı sorumlusu Kemal Kılıçdaroğlu'dur. İki numaralı sorumlusu Meral Akşener'dir. Bunun hiç tartışması bile yok. Hiç tart. Mansur Yavaş'ı aday gösterselerdi seçimi alıp gidiyorlardı. Tamam, o artık geride kaldı. Ama bunların da anımsatılması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi C H P ilk kez yüzde kırkı aştığını konuşuyor. Tamam, bu büyük bir başarı. Ama toplum buna rağmen bakın bütün iki kamuoyu araştırmasından böyle bir sonuç çıkmış. Toplumda büyük bir umut var ama toplum Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bölünmüşlüğü yaşarsa, bu bölünmüşlüğü götürürlerse, taraflar böyle senci benci olursa ki, ki C H P bugün bakın kaç grup? Kemalciler bir, Özgürcüler iki, Özgürcü Ekremciler üç, bir de ben ona çıkarcılar diyorum. Böyle dağın tepesine oturmuş, onun terminolojisi Araf'ta oturanlar diye bir ifade kullanılır ona. Yani onlar kim? Onlar iki tarafa da bakıyor. Kemal kazandı, Kemal'e gidelim, Özgür kazandı, Özel'e Özgür'e gidelim. Ne yazık ki böyle. Zaten C H P o yüzden çok çekiyor. Başka partilerde de bu mesele var. Şimdi siyasi partiler propagandalarını yapar, halkı sahaya çeker, kendilerine çekerlerdi. Bak bu sefer ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Toplum, sokak, işte Saraçhane Meydanı, işte Adıyaman'ı, işte ne bileyim Bursa'sı, aklıma gelenleri söylüyorum. Düzce'si, her neyse. Nereye gittilerse sevgili arkadaşlar, halk Cumhuriyet Halk Partisi'ni alana çekiyor. Bu çok kıymetli. Eğer C H P bunun kıymetini de bilemezse ben size bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Erdoğan ya kendisi istediği gün, hani çekileceği güne kadar ben torunlarımla gideyim, halının üstünde işte trenlerimizle oynayalım diyecek ya da hak vaki oluncaya kadar burada kalır. Bakın bu işleri böyle devam ettirirlerse kalır. Sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşen görev Kemal Bey'e de, Özgür Bey'e de ya da bir başka aday kim çıkarsa, ki şimdi Mansur Bey'in durumunu söyleyeceğim, onu çok darılttılar çünkü. Yanlış yapıyorlar, ona çok büyük yanlış yapıyorlar. Ne olacak bak. Geçmişteki yaşanmışlıklar, kırgınlıkları, bunları bir kenara atacak. Üçüncüsü, kişisel hırs menfaatlerini, kariyer isteklerini, bunların hepsini sevgili arkadaşlar üstlerinden atacaklar ki mücadele edebilsinler. Toplum kendilerinden bunu bekliyor. Ama şunu söyleyeyim. Kemal Bey diyor ki kardeşim da, davayı açan ben değilim. Dolayısıyla ben niye kalkıp açıklamalar yapayım? Evet ama bana bu görev verilirse de görevi kabul ederim ben. Ben bunu kayyıma mayıma bırakmam. Ayrıca şu kayyım meselesine bir şey söyleyeyim. Bak kayyım ne biliyor musunuz? yedi kişi tayin edecek. Yine Cumhuriyet Halk Partili olacak bunlar. Bak yine Cumhuriyet Halk Partili olacak. Bunlar seçime götürecek. Ama bu mutlak butlan dedikleri mesele ne, mesele ne? Türkçesi şu. Erol Mütercimler, ben evliyim. Bak resmi evliyim. Fakat yeniden ben gittim nikah dairesine başvurdum. Bir başkasıyla evleneceğim. A ile evleneceğim dedim. Bana şunu söyleyecekler. Bir dakika ya. Sen evlisin. Ha o zaman ne yapacaksın? Diyecekler ki en başa geri dön. En başa geri dön ne demek? Ya bu evliliğini sürdüreceksin ya onu boşan. Ondan sonra bunu bu başvuruyu yaparsın. İşte bu bu demek sevgili arkadaşlar. Şimdi her şeyi geri döndürdüğünüzde ne olacağını söyleyeyim. O halde burada bu kurultaydan sonra ortaya çıkmış olan yönetim, işte Özgür Özel ekibi, Neler yaptılarsa, neler tayin ettilerse, bakın belediye başkanlıkları dahil, il, ilçe yönetimler. Arkadaşlar ne olacak bunlar? Lütfen <laughs> söyler misiniz bana bunlar ne olacak? E bunlar da yok sayılacak. Bakın bunlar da yok sayılacak. Onun için burada ciddi bir problemleri var. Akıllarını başlarına toplaması gerekiyor. Yine ben C H P'lilerle konuştuğumda bir rahatsızlıkları var bir grubun. Onu, bunu da söyleyeyim, belki hani Özgür Özel'e iletirler. Diyorlar ki Özgür Özel'in sürekli olarak artık bu meydanlarda olmasından biz çok yorulduk. Bakın çok yorulduk. Bundan çok şikayetçiyiz. Enerjimizi tüketiyor. Bu tüketilen enerji, bakın daha sonra seçim tarihi açıklandığında artık çok yorulmuş, tükenmiş oluruz. Motivasyonumuz da bitmiş olur. Ben onu bilmem. Ama sürekli yapılanlara da karşı olanlar var. Bunu da ifade etmiş olayım. Peki şimdi bir grubu ne söylüyor? Özgür Özel dahil olmak üzere. Diyorlar ki Kemal Kılıçdaroğlu göreve gelse bile partiyi yönetemez. Peki nasıl olacak? Diyelim ki en aleyhte sonuç çıktı diyelim. Kemal Kılıçdaroğlu da göreve getirildi diyelim. Geldi. Peki bunlar böyle oldu. Şöyle bir şey mi yapacaklar? Özgür Özel kaptan olarak en önde duracak ve bütün partililer C H P Genel Merkezi'nin önüne merdivenlere yığılacaklar. Ve hatta kol kola girecekler. Çevik kuvvetten öğrendiler ya. Ya bir de başlık alsınlar, başlıklarına da numara koysunlar falan. Yani böyle isimlerini yazsınlar oraya. Kemal Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu da yanındaki onun taraftarlarıyla kol kola gelsin. Hadi bakalım şimdi bunlar Asterix romanlarında olduğu gibi Romalılara karşı Asterix grubu saldırıyor. Sevgili arkadaşlar şimdi böyle bir şey olabilir mi? Ha böyle bir örnek var mı? Var. Milliyet Gazetesi'nin satışında biz bunu yaşadık. Böyle bir örnek gördük. Korkmaz Yiğit satın almıştı. Gazetenin bütün yazarları gazetenin önünde toplandı. Korkmaz Yiğit'i gazeteye sokmadılar. Mesela böyle bir örnek yaşandı mı? Yaşandı. Yaşanmadı değil. Peki devam edeyim değerli arkadaşlar. Şimdi bu karardan sonraki süreç, bu giden yol olumsuz sonuç çıktı ya da iş uzuyor. Söylediğim gibi hukuk yolları uzatıyor. Herhalde öyle olacak. Şimdi burada Mansur Yavaş'ın pozisyonuna bakalım. Şimdi bakalım. Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluk süreci devam uzatılıyor. Seçime falan gelemiyor. Ya da bir karar çıktı. Siyaset yapamaz kararı çıktı. Diplomasıyla ilgili, onunla ilgili, bununla ilgili son bir dava daha açıldı. Bu savunmasında savcılara hakaret etti dendi. Çok güzel. Şimdi ne olacak? Deniyor ki burada peki bir aday daha olması lazım. Peki kim olabilir?
Kemal Kılıçdaroğlu'na da yakın olduğu için, o cenaha da yakın olduğu için işte Mersin Belediye Başkanı Vahap Seçer diyorlar. İyi güzel kardeşim, bunları konuşuyorsunuz da kamuoyu yoklamalarında en güçlü, hala en güçlü isim çıkan Mansur Yavaş niye konuşulmuyor? Şimdi Mansur Yavaş, bu Ankara'daki görüşme oldu ya Kemal Bey, sonra şey, Silivri'ye gelinecekti, Ekrem İmamoğlu'na gidilecekti. Mansur Yavaş gitmedi. Niye gitmemiş? İşte gitmemesinin sebebi bunun kamuoyuna bu gizli konuşmanın açıklanmış olmasına son derece rahatsız olmuş. Öte yandan şimdi isminin böyle ifade edilmeyişinden de son derece rahatsız oluyormuş. Bana göre de büyük haksızlık yapılıyor. Çok büyük haksızlık yapılıyor. Şimdi gelelim şu sonuçlara göre bir bakalım. Demin söylemiş olduğum Ankara araştırmaya göre sevgili arkadaşlar yayınlanıyor dedim ya. Soru neydi? Recep Tayyip Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı adayı olmalı mı? Şimdi buradan şöyle bir sonuç çıkmış. elli yedi virgül yedi olmamalıdır şeklinde çıkmış. İlginç olan A K P seçmeninin yüzde yedi buçuğu da demiş ki Erdoğan aday olmamalı. M H P seçmeninin yüzde onu demiş ki aday olmamalı. DEM Partisi'ne oy verenlerin çok ilginç yüzde yetmiş üçü demiş ki olmamalı. He. Sonra bunlar işte Ekrem İmamoğlu'yla Erdoğan birlikte girerse sonuç ne çıkar diye sormuşlar. İşte yine araştırmaya göre Ekrem İmamoğlu yüzde kırk iki, Erdoğan otuz virgül üç çıkmış. Mansur Yavaş yüzde kırk iki, Erdoğan yüzde kırk nokta altı çıkmış. DEM Partililere sormuşlar, Mansur Yavaş'a oy verir misiniz? yüzde yirmi sekiz buçuğu oy veririm demiş. Ekrem İmamoğlu için sormuşlar. yüzde yetmiş beşi veririm demiş. Fakat asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? Mansur Yavaş yüzde elli dokuz çıkıyor. Ekrem İmamoğlu yüzde elli sekiz virgül altı çıkıyor. Yani bu araştırmanın aritmetiğine göre elli dokuz virgül de var ama bilemiyorum. Onun notunu almamışım sevgili arkadaşlar. Sonuç olarak bakın, Mansur Yavaş hala en güçlü aday. Mansur Yavaş hala en güçlü aday. Başka da bir sürü rakamlar var. Lütfen rica edeyim, zahmet edip sizin kendiniz bakınız buralara. Ama sonuçta bunlar kamuoyu araştırması bugün böyle. Bir hafta sonra neler olur kimse bilemez onu. Hiç kimse bilemez. Hatırlayınız, Haziran seçimi iptal edip Kasım'a gidildiğindeki sonuçları hatırlayınız sevgili arkadaşlar. Peki toparlarken şunu söyleyeyim. Şimdi bölünmüşlük, kamuoyu şunu istiyor muhalefetten. Diyor ki bölünmüşlük olmasın. Bakın burada çıkıp birbirinizle kayıkçı kavgası yapmayın. Burada birbirinizi yemeyin. Çıkarlarınız ortak. Madem ki hem Kılıçdaroğlu ve ona inanan, güvenen taraftarlar, C H P'liler, Ya da Özgür Özel, ona inanan, güvenen bilmem ne taraftarlar. Kardeşim, sizin ortak olarak mücadele edeceğiniz tek bir yer var. O yerde ne? O yerde siyasal iktidara karşı. Neyle sizin mücadeleniz? Erdoğan'ın bir daha Cumhurbaşkanı seçilmemesiyle ilgili. E bunun yapılabilmesi için halkın sizde bir bütünleşme görmesi gerekir. Madem ki yüzde altmış oy muhalefet kesiminde görünüyor, yüzde kırk iktidarda görünüyor, o zaman muhalefet kesiminin tamamını kapsayacak şekilde sizin moral motivasyon içinde olmanız gerekir ki Erol Mütercimler de sandığa gitsin. E böyle bir şey yapmazsanız niye gideyim ki? Neden gideyim? Yani sizin kariyer tutkunuz yüzünden mi ben gideyim sandığa? Kendimi salak yerine koyarım, öyle hissederim. Şimdi bir de başka bir şey, başka bir husus daha var. Özellikle bunun ben yakından biliyorum çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın olduklarını bildiğim birkaç kişiyle de konuştuğumda bana söyledikleri şu. Onların söylediklerini söylüyorum ha. Kemal Kılıçdaroğlu da sürekli olarak Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu'na devamlı gidişinden, bunun da sürekli olarak gündemde böyle tutuşundan çok rahatsız olmuş. Bunun yanlış olduğunu söylemiş. Demiş ki ben daha önce İzmir Belediye Başkanı dört yüz yılla yargılandığında efendim bak ben yargının sonunu bekledim. Yargının sonunu bekledim. Ha bunun söylediğinin bir psikolojik yanı var. O yanının adı inatlaşmadır. Ha işte Ekrem İmamoğlu cenahına çok yakın olan işte bu kişilerle konuştuğumda onların da yine söylediklerini sizlerle paylaşıyorum. Söyledikleri şey şu. Efendim dediler, işte bu bizim yani e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun da destekleyenler ve buradaki kurultayda hileler yapılarak bu seçimin kaybettirildiğini biz düşünenler olarak da sürekli olarak Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret edip çıkıp onun görüşlerini böyle yüksek sesle anlatmasından çok rahatsız oluyoruz. Çünkü düşünüyoruz, C H P'nin genel başkanı Ekrem İmamoğlu mu Özgür Özel mi? Bu da bizi çok rahatsız ediyor diyorlar. Sanıyorum efendim bu konu devam edecek. Hoşça kalınız. Ben şimdi fırında makarna yiyeceğim.